Şimdi bugün bir TYT denemesi daha çözeceğiz. Baktığımız zaman bir dalga kaynağımız var. Dalga leğeninde oluşturduğumuz ve dalgamızın ilerlemesine bakıyoruz. Kaynak burada olduğu için ilerleme yönünü gördük. Şimdi bu tip sorularda iki farklı versiyonda düşünmek lazım. Bir, dalganın direktmen görünüşüne bakacağız. Dalganın görünüşüne baktığımız zaman bakın her bir dalga çizgisi arasındaki mesafenin daraldığını görüyoruz. Bu dalga boyunun küçüldüğü anlamına geliyor. Dalga boyunun küçülmesi demek, bir formülümüz vardı hatırlayalım. Lambda eşittir V bölü F ya da V çarpı T. Biz periyottan düşünelim. Şimdi burada dalga boyunun küçüldüğünü görüyoruz. Biz kaynağı değiştirmedik. Yani frekansını sabit tuttuğumuzu düşünelim. Periyodu sabit gibi düşünelim. Dolayısıyla dalga boyunun küçülmesi demek hızın küçüleceği anlamına geliyor. Hız derinlikle doğru orantılıdır. Hızın küçülmesi demek derinliğin azalıyor olması demek. Yani MN kenarına doğru gittikçe derinlik azalıyordur. Bundan dolayı hız azalıyordur. Dolayısıyla dalga boyu azalıyor. Ama şart periyodumuz bununla beraber frekansımız sabit olacak. Birinci mevzumuz bu. Bakın MN kenarına doğru derinlik artıyordur demiş. Dolayısıyla MN kenarına doğru derinlik azalacaktır. Dolayısıyla bu öncül yanlıştır. Şimdi gelelim hemen şu öncülümüze. Genlikle dikkat ederseniz hiçbir alakası yok. Dalga boyunu etkileyen iki tane ihtimal var. Biri derinlik yani hız, diğeri frekans veya periyodun değişmesi. Genlikle bir alakası yok. Genlik dediğimiz verdiğimiz enerjidir. Enerjinin artması gerekiyor. Başka da bir işe yaramaz bu ifade. Dolayısıyla bunun yanlış olduğunu gördük. Yani cevabımız yalnız bir olacak. Şimdi ona bakalım. Şimdi frekanstan bahsediyor. Dolayısıyla formülümüzün ikinci versiyonunu düşünelim. Lambda eşittir V bölü F'yi düşüneceğiz. Şimdi ikinci durumda ne demiştik? Bir öncekinde hızın değiştiğini düşündük. Şimdi hızın sabit olduğunu, yani derinliğin sabit olduğunu düşüneceğiz. Burayı sabit olarak düşünüyoruz. Yalnız böyle düşünürken soruya dikkatli bakmak lazım. Bu şekilde düşüneceğimiz, yani frekansı değiştirdiğimiz zaman şu olacak. Bu kaynaktan ilk çıkan dalgamız bu değil aslına bakarsak. İlk çıkan dalgamız bu. Çünkü bakın ilerliyor dalgamız ve birinci, bunu bir yarışma gibi düşünün. Finish çizgisi burası. Birinci çıkan bakın burada. İlk çıkan dalgamız bu olduğu için ilk dalga boylarına bakın. Bayağı küçük. Sonraki dalga boyunun daha büyük olduğunu görüyoruz. Frekans ve periyoda bakacak olursak bu şekilde değerlendireceğiz. Yani frekansın dalga boyunun arttığını görüyoruz. Bu durum için hızın sabit olduğunu, yani derinliğin değişmediğini düşündük. Bunun için de frekansın azalması gerekiyor. Yani birinci öncülümüz doğrudur dememiz lazım.
Şimdi gelelim diğer örneğimize. Diğer örneğimiz de bir dokundurma işlemi var. Ama burada bir sıralamadan bahsediyor. K'yı önce alıp L'ye dokunduruyoruz. Şimdi bakın böyle bir şema çizelim. K'yı L'ye dokunduruyoruz. Ne olacak? K'nın bir son yükü elde olacak. Bir de L'nin son yükü olacak. Soruyu buradan bırakmıyoruz. Sonra götürüp M'ye dokunduruyoruz. Kimi? K'yı, ama bunu buradaki K'yı değil. Buradaki K'yı alıyoruz. Yani K üssünü götürüp M'ye dokunduruyoruz. Ve sonuçta ne olacak? K'nın bir son yükü olacak. Bir de M'nin son yükü olacak. Peki bilgi olarak bize verilen kısım nedir? Bilgi olarak baktığımız zaman bu dokundurma işleminin sonunda L'nin son durumdaki yükü eksi 4Q oluyor. L'nin son durumu bakın burası. Başka bir yerde L yok. Yükünün büyüklüğü eksi 4Q ve K'nın da yükü artı Q oluyor. Şimdi bir bilgi daha var. Bunların yarıçapları, yarıçapı R, L'nin yarıçapı 2R, K'nın yarıçapı R, M'nin yarıçapı da R. Şimdi biz şunu biliyoruz. Birbirine dokundurulan cisimlerde yükleri yarıçaplarıyla orantılı paylaşacaklar. Baktığımız zaman bakın burada bir dokunma işlemi var. Yükleri yarıçaplarına göre orantılı paylaşacaklarsa yarıçapı R olan son durumda Q yükünü almışsa yarıçapı R olan da yine Q yükünü almalı ve yükün işareti de aynı olmalı. Şimdi mevzumuz şu. Aynısını bakın buradan yapalım. 2R yarıçaplı olan eksi 4Q yükünü alıyorsa 1R yarıçaplı olan o zaman eksi 2Q yük alacak demek. Bakın bu eksi 2Q yükü burada bırakmadık, aldık getirdik buraya. O zaman ne olacak? Şunu görüyorum bakın. Bizim elektrostatikte temel mevzumuz nedir? Toplam yük de korunmalı. Yani olayın öncesindeki toplam yük olayın sonundaki toplam yüke eşit olmalı. Olayın sonundaki toplam yükümüz kaç bakın? Artı 2Q. O zaman olayın öncesindeki toplam yük de artı 2Q olacak. Eksi 4Q burasıysa bunun yükü artı 4Q olacak demektir. Bakın M'nin ilk yükü. Bize sorulan da bu. M'nin ilk yükü artı 4Q olmak zorunda. Şimdi diğer bir örneğimize bakalım. Diğer örneğimizde ne var? İki tane farklı ışık kaynağı var. Kırmızı ve yeşil. Bunlar bir kutu üzerinde bir oyuk açtık ve bu oyuğun üzerinden bu içeriği aydınlatmasını istiyoruz. Ve bu kutunun içerisinde tabana bir perde yerleştiriyoruz. Beyaz bir perde, karanlık bir ortam. Dolayısıyla perdenin üzerine iki renk ışık düşürüyoruz. Biri kırmızı, biri yeşil. Ve bunların aydınlatmasını bekliyoruz. Peki nasıl olacak? Yalnız ışık sadece bu aralıktan geçecek. Bunu unutmayalım. O zaman kırmızı ışık için düşünelim. Kırmızı ışığı şu aralıktan geçirdiğimiz zaman bakın ışığın geçtiği bölgeyi çizelim. Şu aralığa düştüğünü göreceksiniz. Yani kırmızı ile aydınlatılan alan şurası olmuş olacak.
Bu şekilde bir yuvarlak bölge olacak. Cismin hani ışığın geçtiği yer yuvarlak olduğu için tabandaki perdede de yuvarlak ama bu aranın hepsi kırmızı renk ışık alıyor. Şimdi yeşil ışık için de aynı mantığı düşünelim. Bakın yeşil ışıktan aynı şeyi düşünecek olursak onun biraz daha arka tarafa, hani daha yakında olmasından dolayı daha açısının bu şekilde büyük olduğunu, dolayısıyla yeşil ışığında daha geniş bir yer kapladığını gördük. Bakın bu şekilde. Ve ne olacak? Şu perdemiz üzerinde bir kısım yeşil ışık alıyor, bir kısım kırmızı ışık alıyor. Bu iki ışığın kesiştiği yer ki neresi orası? Bakın iki ışık bulut bölgenin kesiştiği yer bu orta kısım. Bu orta kısım kırmızı ve yeşil beraber ışık aldığı için sarı renk görünecek. Şu şekilde sarı renk görünecek. Arkada kalan kısım, bakın burası kırmızıdan ışık almıyor. Kırmızıdan ışık alan yer bu içeri kısımdı. Onlar geçebiliyordu. Şu aralıkta sadece yeşilden ışık alan yerler var. Bakın bu aralıkta. Dolayısıyla geri kalan kısım ise ne renk görünecektir? Yeşil renk görünecektir dememiz gerekiyor. Şu aralık yeşil renk görünecek. Şimdi gelelim diğer örneğimize. Diğer örneğimizde özdeş küplerden oluşturulan cisimlerin basınçlarını kıyaslayacağız. Şimdi basıncın temel şartı neydi? Yüzeye bastıran dik kuvvet bölü yüzeyin alanı. Peki dik kuvvet dediğimiz şey nedir? Aslında burada bu tip örnekte cismin ağırlığıdır. Şimdi özdeş küpler olduğu için her birinin ağırlığına G diyelim. O zaman buradaki basıncı yazalım. 1G, 2G, 3G, 4G ve her bir özdeş olduğu için küpler alanlarına A diyelim. Bu K'nın basıncı. Şimdi L'nin basıncını yazalım. Bakın yine 4G var. 4 tane küp olduğu için. Ama yüzey alanı 2A. Buradakine baktığımız zaman 1, 2, 3 tane G var ve yüzey alanının 2A olduğunu gördük. Şimdi bunları kıyasladığımız zaman en büyük basınç K'da. Çünkü burası 4. Bakın bunun değeri 2, bunun değeri 1,5. Yani PL daha sonra, en sona da PM olmak zorunda. Şimdi diğer bir örneğimiz, bir lise öğrencimiz var. Lise öğrencimiz havaalanında kurulan termal kamera ile yolcuların inceleneceğini ve bunların rahatsız olanlarının tedavi alınacağını duyuyor. Ve bu haberde fiziğin hangi alt dallarından bahsediliyordur? Bu hangi alt dalları aklına gelmesi gerekiyor? Şimdi baktığımız zaman bir defa termal kameralar elektronik aletlerdir ve sonuçta elektrikle çalışmak zorundalar. Bir şekilde elektrik ve manyetizma aklımıza gelmesi gerekiyor. İkincisi ise termal kameralarda hastaların renklerine baktığımız zaman renkleri görünecektir. Termal kameranın özelliği budur. Renkleri sıcaklığına göre farklı şekilde gösterecek. Sonuçta baktığımız zaman renklerden bahsediyoruz.
Bu olmak zorunda. Burada yer almayan şık yani nükleer fizik. Nükleer fizik nedir? Atomun ışıma yapmasından bahsedecektir. Ya da çekirdek içindeki reaksiyonlardan bahsedecektir. Dolayısıyla bu cevaplı olmayacak. Gelelim bir diğerine. Demir sepete konulduğunda demir sepete tuğlaları koyuyoruz ve bunları bir şekilde çekmeye çalışıyoruz. İşçinin yükü yukarı çekerken verimin artırılmasını istiyoruz. Peki verimin artmasındaki temel şart nedir? Verimden kastımız nedir? Şöyle düşünün. Siz bir iş yapacaksınız. İşi yapmak için daha az enerji harcayarak daha fazla ne kadar iş yapabilirsiniz? Bunu düşünün. Harcadığınız enerjinin daha az olmasını sağlayın ve ona bağlı olarak daha fazla iş yapabilmenizi sağlayın. Yani hangisini yaparsanız işi daha rahat yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın. Bakın demir yerine hafif bir sepet kullanırsanız o zaman ne olacaktır? Aynı işi daha rahat yapacaksınız. Dolayısıyla işin verimliliğinizi artırmış olacaksınız. Hatta aynı enerjiyi kullanarak daha fazla tuğla çıkarabileceksiniz yukarıya. Bu da verimliliği artırmış olacaktır. Makarayı yağlamak, makara verimi demişiz. Makaraların yağlanması bu sürtünmeyi azaltacaktır. Yani sizin harcayacağınız enerjinin bir kısmını sürtünmeye harcamak yerine daha az sürtünme enerji kaybı olacağı için ne olacaktır? Daha verimlilik artmış olacaktır. Daha ağır halat kullanmak, şuna bakmak gerekiyor. Siz bir şekilde halatı da çekmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla halatın ağırlaşması taşıyacağınız yükü azaltacaktır. Bu da veriminizi azaltmış olacaktır. Yani sizin iş yaparken yükünüzü daha fazla, daha rahat çekmek istiyorsanız sağlam ve daha hafif bir ip kullanmak da işe yarayabilir. Bu verimi azaltıyor. Gelelim diğer örneğimize. Diğer örneğimizde 20 santigrat derecede bir odamız var ve odaya 100 santigrat derece sıcaklığında kütleleri eşit olan bakır ve demir külçeler bırakıyoruz. Bir süre sonra, bu bir süresinin kastı nedir? Bir süre niçin bekliyoruz? Bu termal dengeye gelmesini bekliyoruz. Isı sıcaklıklarının eşit olmasını bekliyoruz bu süreç içerisinde. Ve ne olacaktır? Sıcaklığı büyük olan ısı verirken sıcaklığı küçük olan ısı alacaktır. Ve dolayısıyla odanın sıcaklığı 20 idi. Bu malzemelerin sıcaklığı 100 dereceydi. Sıcaklığı ısı veren bu, ısıyı alan taraf burası olacaktır. Dolayısıyla ısıyı aldığı için ne olacaktır? Sıcaklığı artmaya başlayacaktır. Odanın sıcaklığı artmıştır. Yani bu doğru bir bilgidir. Gelelim diğer kısma. Şimdi burada ısıyı veren bakın bunlar. Ve ısının formülü M çarpı C çarpı delta T idi. Burayı hatırlayalım. Şimdi bunların kütleleri eşit. Eşit kütleli demiştik.
Ve neyi görüyormuşuz bakın? Bir süre sonra demirin bakırdan daha sıcak olduğunu görüyoruz. Mesela şöyle düşünün. Demirin son sıcaklığı 80 derece olsun. Bakırın sıcaklığı 60 derece olsun. Daha rahat görmek için söyleyelim bunu. O zaman ne olmuş olacak? Demirin sıcaklığı 100 dereceden 80'e geldi. Bunun sıcaklığı da 60'a geldi. Şimdi bunu görebiliyorum. Peki sıcaklık değişimini görmüş oldum. Burada. Ne olduğuna bakın. Ne olacak? 20 derece değişti demir için. Diğerinde değişim 40 derece olmuş olacak. Şimdi buna bakaraktan biz ne diyeceğiz? Hani verilen ısı alınan ısıya eşit olmak zorunda. Biz bunu biliyoruz. De yani burada bir kesinlik söyleyemiyoruz. Neden? Çünkü bunların hangisinin ne kadar ısı verdiği belli değildir baktığımız zaman. Bunu söyleme şansımız yok. Ama şunu biliyoruz. Bakırın ısı iletkenliği daha fazladır. Bunu nereden anlarız? Bakırın ısı iletkenliğinin fazla olması bakırın sıcaklığının son durumda daha az olmasının nedenidir aslına baktığımız zaman. Çünkü ısıyı daha rahat veriyor ve baktığımız zaman dolayısıyla sıcaklığı daha az duruma gelmiş olacak. Bunu söylememiz gerekiyor.